Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle önemli duyuruların birinci, yani bu önemli duyurularla hangilerini yapacağımızı arkadaşlar. Böyle kavgalar çıkmış, şeyler olmuş arkadaşlar. Onları çözeceğiz. Bilal arkadaşımız var bilirsiniz. Bilal arkadaşımızın benim kuzenim yanlışlıkla Bilal arkadaşım paylaşımı benim paylaşımımı yapmış ve ondan çok özür diliyorum. Ama yanlışlıkla yapmış. Ee, e, şimdi ise e, Bilal Sami, Bilal Sami benim en yakın kankamdır ve Karizmatik Gamer ismidir. Karizmatik Gamer on yedi abone oldu arkadaşlar. Bana da biraz abone olursanız bayağı bir sevinirim yani. Benim adım da Oyun P V P, daha resim koymadım, daha yeni kurdum dedim ya şeyi. Arkadaşlar Oyun P V P daha yeni kurdum şeyimi. Daha kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz yeni attım zaten. Arkadaşlar daha yeni kanalımız inşallah büyüyecek. Bilal arkadaşımız sayesinde büyüyor. Bilal arkadaşımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi fazla şeyler gelemiyor arkadaşlar. Intro gibi bir izleyin. Bak.
Everybody fucking jump.
Arkadaşlar dediğim gibi hileler dediğim gibi on beş abone olunca yapacağımı öğreteceğim ve size rotlu rot yapmayı öğreteceğim ve her şeyi yapacağım. Hani bize rot öğreteceğim, siz de bana abone olacaksınız. Bizim işimiz bu arkadaşlar. Siz, biz size bir şey öğreteceğiz. Siz bize abone olup bizim sevimimizi yapmış ya da bir önemli böyle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.